Bugün sizlerle World of Tanks Blitz'e hoş geldiniz arkadaşlar. İzlenme alıyor videolar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün sizlerle Jagdpanzer ile yer çekim kuvveti eğlence modunda oynayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Zaten genellikle oynarız da gene de oynayacağız. Çekelim dedim. Bugün bir H yapıştırmışsın var ya, 1300. Baba. Leopard'a bir H yapıştırdım. Kenarda pusuyorum hemen. Ölüray var ya, Ölüray. Tam var ya, bu tank var ya, Ölüray bilenler, bu oyunu bilenler, bu oyunu bilenler. Ölüray var ya, Ölüray. Ölüray var bu oyunda harita olarak. Orada ben pusuyorum. Var ya, bir çaktım. Adam beni görmüyor. Pusudayım ya. Açığa çıkmadık. Bir çaktım, adam var ya. Birinci denemede olmadı. İkinci denemede oldu ama. Birinci deneme 400. İkinci denemede 1300. Çak bir tane sende. Çıkmadı. Oo. <laughs> Adam ağladı. E4 neden almamalısınız? E4 alanların çoğu bok yiyor. Of, gene şu önümde olduğu halde gene iyi çaktım ha. Bir ibiş var. Uf.
Noch so einer und die sind fertig.
İyi gidiyor. Da sardılar ya. Peugeot geliyor. Peugeot geliyor. Allah'tan arkalamadı var ya. Çakayım mı? Hayır, arkada var. Abi arkada da var, önde de var. Sağımda da var, solumda da var. Orada da, burada da, şurada da var. E100 sıkıntı arkada. Oo aga, sol yürü gitti ya.
Kette wurde getroffen. Sie kann jeden. Der ist erledigt.
Kılın payından kıl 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 payı kıl payı. Uf. <laughs> Çakmadı. İyi oynuyoruz sanki ha. Bu sefer müthişiz. Evet, bu sefer çaktı ama sen nasıl onu sektirdin? Sen nasıl onu sektirmeyi başardın? Ah be, kaçtı. T-62A biraz zor. Durma biraz pahalı.
Hayır. Hayır, nasıl? Arkasındaki şu deldi. Hayır, nasıl ya?
Kette wieder funktionstüchtig. Los geht's.
Hayır abi ya. Bu kadar da şans olmaz. Bas. Dümdüz bas. Uçacağız oraya. Bas, şeyimiz de var. Tungsten de var. Bas. Hayır, gözükmedi. Bam. Ananı ya. Aha, bu kadar şanssız olamayız biz. Çaktı ki Febe. Çaktı. Tam. Evet. Of ya. Ulan var ya, T62A'nın arkasından nasıl geçti o mermi ya? İstesem olmaz. Oo, 34 35 bin para kazandık. İyi iyi. Ağır tanklarla 50 savaş kazanın. Bu mu? Almam. Bu hadi. Hadi. Aha. Pardon arkadaşlar. Gene aynı harita. Woo, ama diğer taraf. Ne var? Kaftayın güzel.
Los geht's.
Tamam, git. Nasıl yapacağız ki bura tersime? O T95 Obij VZ Stobo of. Abi biz bittik ya. Ne diyorum, biz bittik. Uy, falso verdi lan sanki. Bence falso verdi aga. Vallahi falso verdi. Aga alttan şöyle bam eğildi geçti vallahi. T95 olmayaydı iyiydi. Yedik.
Motor wurde beschädigt. Er zieht nicht mehr.
Hayır. Ağzına tüküreyim, boşa gitti. Ah! Abi tungsten de boşa gitti. Ne? Aga nasıl vurabilirsin onu? Abi yürü git, imkansız ya. Abi attığı mermiyi gördünüz mü? Bakacağım ben şeyde. Evet, E100 kaçıyor. Anasını ağladı.
Wirkungstreffer.
<laughs> Adam zırhlı zannediyor ya.
Daha E100 alada. Şöyle yapsak. Hayır ya. More help. Tamam. Tamam da. More help, yardım diyor. Lütfen yardım diyor. Tamam kardeşim, bakarız. Gideceğiz. Aha geldi bak, STB 60. Aha, o bir uçuşa geçti. O bir hava yolları. Çakamayız. Abi dalın ya. STB'sin oğlum. Of, Efe. Ya altta evin oradaymış. Çaksak gelirdi de. Aa, T95, T95 açığa çıktı. Of, o nasıl bir zırh ya. Adamın var ya E4, adam E3 kasıyor da. İyi yani, onun bir tek sıkıntısı yavaş ve şey olması. Of, orada biri var yatıyor. Orada T95 var da. Şundan hasar yiyeceğiz mecbur. Yani. Hayır ya. Abi ucu ucuna. Dalayım mı lan T95'e? H atayım mı? Deneyelim mi? Yemez ki aga. Agam öne döndü agam. Agam öne döndü agam. Aga baba. Onun hasar yüksek olur bence. Hayır ya. Gene aynı şeyi yaşadık. Ama hayır. Ya H çaktı adam.
Kette repariert. Weiter geht's.
Emine. Adam H çaktı ya. Palet kırmak için H çaktı bile bile ha. 2000 hasar. Az. 4000 kredi. Kredi lazım bize. Neden? 60 TP'ye yöneldim aga. STB'den vazgeçtim artık. NC70'ten vazgeçtim. Agalar bana bir dedi, yıllık oynuyordu oyunu. Dedi ki NC'ye kasma önermiyorum dedi. Zırhı osuruyor dedi. Eğer VS için yani odalarda çok karışık oluyor. Çok bızdıklar var. Çok şeyler var. Söylemek işte küfürlü falan söylemek istemiyorum. Odada bızdıklar mızdıklar var işte yani iyi değil yani, kötü olanlar var. Karışıp karışıp duruyorlar işte, onlar için yani adam söyledi. Sakın onu alma, boşa kasarsın. Onunla VS'ye girirsen seni yenerler dedi. 60 TP kas dedi. 60 TP kasıyorum ben de. Tabii 50 TP'de şeydeyim.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Uf, maça daha başlayalı 30 saniye oldu, adamın cana bak. Dedi 60 TP kas. Ben de 50 TP'de 80K kastım. Daha 198K kasacağız. %25 indirimli daha ha. Çok zor aga ya. Bir maçta 4K şey alıyordu ya. Çok konuştum. Neyse. Uçar mıyız? Yok, uçmayalım bence. Adama da başa çarptık ya. Üste var mı? Üste. Murat. Murat, sana H çakarım. Kendin baboli olursun. Ben de baba olurum. Ben de babayım, o da baba. Eşittir. Baba baba. Baba baba. Hadi ya. Of. Ya aga, biraz daha hızlı olsaydı belki H çakardık buna da. Aradan H bam yandan da yiyor. Önden de yiyor yani, öyle bir tank bu. Ya hayır ama. Abi önünden mi geçer ya? Sıfır hasarla ilerliyoruz. E4 bakacak oradan bize. Abi üst ele geçirdik. Hasar almaya <laughs> bakalım biz. Hayır ama. Hayır. Hayır, onu bitirmem lazım. Lav sen dövüş. Abi sıfır hasarla bitirdik ya ya. Abi nasıl? Yok, sıfır hasar değil. 800 900 vurduk herhalde. 900 hasarla mı ne bitirdik ya? 800'müş. Abi salmadılar. Hemen üstte yönleniyorlar. Arkadaşlar herkes toplansa üstü bassa gittik. Gittik valla. Aga bu son maç atacağım. Bunu anca çünkü 6 dakikalık maç. Aha ölür ay. Hem de bizim taraf. Bizim taraf mı? Yok ya. Ters düştü valla. Çok ters düştü aga, bu ne? Jagdpanzer Scope. Almam aga, boş para. Yani altınım orta da almam. Kardeşim biraz kayar mısın kardeşim? Evet Mouse Bey. Valla bu maçta Mouse nasıl oynuyorlarsa ben bilmiyorum ama.
Hemen de vuruyorlar ya. Açı veriyoruz.
Der ging nicht durch.
Ucu ucuna var ya. Ben ona bakacağım. Vallahi az bir şey kalmıştır. VK var. Mouse taşın arasında. VK çıkıyor. VK yatıyor ya. İyi iyi.
Noch so einer und die sind fertig.
İyi oğlum yine. Boş. 19 8. Adam daldı valla. 5 4 3 2. Ya hıyar gördü ya. Mouse geliyor.
Wir haben sie.
Abi başlayacağım. Yatan tek biz vardık ya. Yapma ya. Şu ibiş yok mu? İbiş leopar. İbiş leopar yok mu? Sana var ya H çakmazsam. Bak ibiş var ya, ibiş beni açığa çıkarttı. Mouse alalım.
Wir haben sie.
Geri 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 geri. JG gördü. Sen bekle lan. Sen bekle. Hep senin yüzünden oldu. Hey yok girmez. En arkadan. Has. Düşmedi. Bak has dedim bak. Devamı yok. Bak JG şuradan Minotauro ara sıra çıkıyor. Minotauro indikten sonra bak şu an ikisi de yatıyor. Aga bu karşı takımdaki iki JG'de yatıyor yani hiçbir şey yapmadı. Yarın geleceğim evet oraya da. Neyse aldı tamam FB. Açığa çıkmayalım. Minotauro orada.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Tamam. Yükle mermiyi. Şimdi aga 3 kişi kaldı. Bir tane JG yatıyor. Bir tanesi yatıyor daha. Uf iyi aldık. Az bir tane JG yatıyor. O yatıyordu. Önceden de yatıyordu. Şimdiden de yatıyordu. Bam.
Noch so einer und die sind fertig.
Uçamadı.
<laughs> Uçamadan gitti. Oradan oradaki JG'yi vurabilirim. Aga hızlanalım. Şap diye uçalım en iyisi. Hızlan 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 hızlan. Hızlan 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 hızlan. 55 bulalım. 55 55 55 tamam. 58 bul hatta. Çağır mıyız? Gelir mi? Oha. Oha, ne diyor oğlum? Ne diyor bu? Ben bunu almam oğlum. Gitti. Bir maç daha atak mı? Atak mı ya? Atak atak. Bir maç daha atak, tamam. Oy 4000. İyi iyi. Güzel. Şunu kullanmak istemiyorum ben. Zaten sınırlı. Bunu kullanmak istemiyorum. Mesela şu da öyle. Şu da sınırlı. Osur mosur tanklarla. Oo, full sınırlı lan. 12 yapalım. Bunu kullan. Da bunu da kullanma. En düşünü kullanma. Yani neden dersen aga ben onu zaten şeye kasmak için kullanacağım. Skor tahtasında kaçıncıyım? 12. Bir maç daha atalım hadi gerekmenin. 20 dakika oldu vallahi. Middleburg. Çok açık bir harita. Hiç saklanacağın yeri yok bu haritada. Hep açıksın. NC70 Orzel. Şunu evet takmıyoruz onu. Zaten 60 TP kasmak için kullanıyorum bunu. Oo, tabletim var ya batarya yanıyor. Nereden gidelim aga? Fevele gitti. Abim yerimizde mouse var. JG var. MV yuh var. Oo, aga yok. Maşallah NC de varmış. Oo, mouse da geldi. Hoş geldin mi ya? NC H yemiyor, NC yok. Orzel. Aga ben bir şey yapamam oraya. Abi geldiler abi. Çakar mıyız? Hayır ya. Ay adamlar geri çekiliyor. Ben kaldım burada. Geri kaç vallahi. En karlısı bu. He çaktı. Çakmadı ama.
Vallahi aga en mantıklısı kaçmak. Geri geri. Sağa sol. Yavaş yavaş. Ya aga gene mi ya? Sattılar bizi aga. Aga bizi sattılar. Ananı.
Zum Glück ging's nicht hoch.
<laughs>
Kommandant ausgefallen. Wir haben sie.
Evet, taşın altında kaldık da arkasında da kaldı da orada mı ne da Ya sen nasıl koydun oradan ya? Ya yürü git ya. Motor gitti, o gitti, bu gitti, şu gitti, ondan bundan, şundan gından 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 gitti.
Den haben wir fertig gemacht.
İyi. Sen bekle lan. DB 62. Abi motor da gitti. Abi motor da gitti abi. Abi motor da gitti. Ya abi. Ya kardeşim birinden biri görürsün abi. Ah bu da gitti. Aga şey. Şimdi bizim var ya. Adam daha yeni çevrim dışılıktan gelmiş. Of. Bu maç hiçbir şey yapamadık aga. Boş. Full boş geçti var. Öyle boş geçti ki bu maç. 340 340 hasarla tamamladık herhalde. 305 uzay tümeni mi? Arkadaşlar sizi seviyorum. Her şeyiniz için abone teşekkür ederim. Tekrar ileriki yarın ya da belki başka bir gün tekrar World of Tanks BLİTZ için tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli. Görüşmek üzere.